20 bin lira eksik ama olsun. Onu da zamanla tamamlarım. Ay abi hadi göreyim seni. Ne olur işimi hallet, elini ayağını öpeyim ya. O rapora Sadri Lokumcuzade'nin torunu oldum yaz. Bitsin gitsin. Ay böyle olmaz ki. Böyle yağ çekersem adam der ki bu bana muhtaç. Yağlı kuyruk der, vallahi bir 100 bin lira daha ister. Ay yok, bir daha o kasadan ölsem de para mara çalamam yani. Ne yapsam? Bana bak canısı. Al bu parayı, işimi hallet. Eğer halledemezsen... Ay of, yok artık. Ay sen böyle sert gidersen adamın halledeceği varsa da halletmez. Uf, ay Zehra abla ya, tam doğuracak zamanını buldun değil mi? Ah Meral'cim ya. Nasıl bir belaya bulaştın sen öyle? Çok gerildim. Vallahi gerildim.
Kız öyle kanlar içinde yuvarlanınca ne olduğumu şaşırdım. Bir de arkadaşı da hala kayıpmış. İnşallah bulurlar onu da. Serkan. Ya ben panikten hemen gelemedim. Özür dilerim.
Yok, önemli değil. Ben iyiyim zaten. Öyle Cemre biraz panik yapmış. Ambulansı aramış. Hastaneye gelince de haliyle doktorlar bırakmadı bir türlü.
Yani madem sadece tansiyonu düşük niye hala bırakmıyorlar ki?
Ya öyle test mest rutin şeyler. Hayat ne acayip değil mi? Sahilde dilek feneri uçuracaktık. Bir anda her şey tepetaklak oldu.
Tepetaklak mı? Niye, ne oldu ki?
Hastaneye geldik ya, onu diyorum.
Ya olsun. Üzülmeyin boşuna. Ne olacak, yine uçurursunuz. Daha önünüzde uzun yıllar var.